Merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle kardeşim ve kardeşimin arkadaşıyla vs atıyoruz. Arkadaşlar, ilk önce şöyle istediğimiz savaşçıyı seçiyoruz ve sonunda da kostüm puanlama olacak. Şöyle birinci savaşçımız neydi hemencik bakıyorum. Şunlar değil. Pardon arkadaşlar, kafam karıştı. İlk önce herkes istediği savaşçı, pardon. Ve ondan sonra işte o kadar değil de yani bir üç tane var. Herkes üç tane seçti. Benim savaşçımız ateşini görüyorsunuz. Ben yine ne arayayım? Vallahi bunu alayım. Yemin ederim bunu alacağım. Her şey hazır, tamam. Hadi bakalım. Videoyu bugün biraz erken çekiyorum. Elimin anın. Ha, olabilir. İki Edgar olamaz mı? He, olamaz. Biz sana şimdi sözlük Edgar'a desek almayacağım mı?
Hayır.
Ha, almadan <laughs> göreyim ben şimdi seni. <laughs> Allah Allah. Evet, şimdi aşağı gidiyoruz. Ama gece yayınlayacağım bu videoyu. Siz zaten benim videolarım zaten kaçta geleceğim biliyorsunuz. 22'de geliyor. Ya da 22.30. Bak, bak. Uf. Abi ben keşke Nani seçseydim ya. Abi var ya, Nani olsa var ya hemen seni al. 10 milyar yük bile olsam yemin ederim almışım seni ya. Şunu alalım hemen. 7. Ama bak bana gelme. Bak gelme. Gelmezsen sevinin. Gelme lan. <laughs> Şerefli gelme. Şeref. Ya şeref. Şerefli ama ya. Tamam. Sıradaki savaşçımızı seçeyim ben de o sıra valla. Pardon. Hemencik sıradaki savaşçımız Mortis'miş. Hemencik Mortis'imizi seçiyoruz. Mortis, Mortis ha. Bir dakika, ben bu da iyi, bu iyi. Kostüm bu. Kostüm var. Evet, hadi hızlı. Şimdi şöyle bakıyorum. Bu daha iyi bence. Bunu alalım. Yok, bu değil. Mr. Can Demir. Şunu silelim, tamam. Bir dakika, şöyle yazayım ben de be. Diyeyim. İnşallah biri yanlış karakter almamıştır. Tamam, güzel.
Ben niye bu videolar sonuncu oluyorum ya? Bak kardeşim VS'de 3-2 yendi. Burada ben sonuncu oluyorum. Bak şimdi. Kışkırtalım mı? Yok, kışkırtmayalım. Böyle hani ben gidiyorum deyip geliyorum. Sohbet etmek ister misin? Evet derken evet. Ne oldu, ben de tam izleyelim diyecektim, olmadı. Sıradaki karakterimiz kardeşimin arkadaşının seçtiği Bibi karakteri, hemencik Bibi seçelim. Benim zaten en zengin kostüm var, ağlamayın. Size demiyorum bu arada. Kardeşimin arkadaşına gidiyorum. Torbimiz yok, ağlamayın. Bir de benim sağ kolumun, anladınız siz. Ağrıyor zaten. Acıyor falan. Hadi. HZR. Evet bak, ikisinin aynı kostüm, en havalı kostüm benim ama. He? Bana ne? Allah Allah, ben ne olacağım? Altın olsam ben, bana ne arkadaşım, ben de olacağım. Sen bunu birbirini taktikleyin bilmiyorum ki daha. Yani şey biliyor musun sen? Böyle bir sağ bir sola biliyor mu? Yapmıyorsun ama. He, biliyorum biliyorum. Bir dakika. Oha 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 oha. Arkadaşlar işte bak, ben böyle bir prosuyum ya. Ha?
Bala.
He bala. Balını şimdi sana alırım. Tabi kendini övüyorsun tabi. Birazcık da canın olsun diye bekliyorum.
VS videosu gelsin birazdan.
Ha?
VS videosu gelsin, seninle bir atacağım ben sana.
Sesi geliyor bu arada.
Gelsin.
Gelsin. Ha. Gel gel. E kaç. Ha, kaç. Ya abi iste bak, böyle toksikleri, toksik de değil ki bu. Kaçıyor. Yeneceksin. Evet evet. Şu an var ya, yeniyorsun yeniyorsun. Var ya böyle böyle bir şey. Öyle böyle bir şey yok lan. Yeniyor oğlum şu an, baksana. Bak iki canı falan var şu an. Ha şimdi sen burada bitmedi mi? Okul numaramla kaldım 525. Evet. Hemencik diğer sonraki benim seçtiğim savaşçı neydi? Benim seçtiğim savaşçı, benim seçtiğim savaşçı. Ha, Edgar'da.
Edgar hemencik seçiyoruz. Bu arada arkadaşlar mega kutular geldi. Onu bir daha söyleyeyim. Ama ben tabii 2 gündür oynamadığım için bana öyle hareket yapma. Bana ne oğlum, Allah Allah sen. Sen maşallah belki 10 milyar saat oynadığın için. Tabii tabii, yapma öyle. Bir de bir yandan da soyuyorum derimi. Oo, ama hocam ama. Tamam, şimdi hemencik onların maçını izleyelim. Bir dakika. Ben de o sıra derim soyulu ne yapayım? Denize bir girdim. Pusma lan. Heh. Pusmuyor oğlum. Ben pusuyor mu? Pusmuyor. He, pusuyorum. Burada sesini duyuluyor, onu biliyorsun değil mi? Şimdi senin yüzün de ifşa edersen biterim ben de. Bu arada senin şu an kameramı bile açabilirim şu an. Açarım bak. Açarım. Ben böyle <laughs> açarım ha. Bak böyle gösteririm sana. Acıma. Arkadaşım hadi ya. Bu arada arkadaşlar böyle videoların devamı için videoya like atıp kanala abone olmayı unutmayın. Hı? Ne yapacaksın? Ben bilmiyorum ki, ben geriden geliyorum. Yani mi? Ne oldu? Neymiş? İyi. Evet, şimdi kostüm puanlamaya geçeceğiz herhalde. Değil mi? Hı. Ben Piper'ım. Lazerlemiyim arkadaşlar ben. Lazerlimizi seçtik. Arkadaşlar bu arada benim arkadaşımın kanalı da var. Football Lord alt çizgi Game'e. Ona da abone olun. Ona da abone olursanız sevinirim. Evet. Bu ne lan? Skype basmış, tamam. Kolum ne kullandı oğlum? Ben bir şey mi tıkladım? Görmedim ki. Kolum böyleydi. Abi tamam. Normalde bakın şu şuradaydı. Şuralardaydı. Şimdi buraya çektik. Ben buraya geçiyorum. Evet, hiç yük toplamadan. Evet arkadaşlar, buna vereceğim puan Onda 6 Leon'un güzel kostümü. Geç la. Heh. Şimdi geldik arkadaşlar. Kardeşimin kostümü de. Kardeşimin kostümü de güzel. Evet geç. Geç yoksa vurun. Geç yoksa vurun. İkisi de güzel kostüm. Sadece şu anda sadece iki tane kostüm şey yapabildik. Şu anda Piper kardeşimmiş arkadaşlar. Böyle gidiyormuş. Nasıl bir şeyse artık ben anlamadım ki. Gel gel. Şöyle bir dakika. Gel sen benimle. Birazcık da biz bir atalım ya. Hepsi mi atacaksınız arkadaş? 303. Of! Aa! Soktun mu? Kazan güzel. Derim. Şimdi kardeşim Piper'mış arkadaşlar. Benim ne alacağım biliyorsunuz. Şöyle hemencik alalım. Oğlum başka güzel kostüm var. Var da. O en iyisi. Evet hazır. Seni bekliyoruz.
Ahmet bırak alacak söyle.
Niye söyleyeyim? Söylüyor mu? Herkes söylüyor mu bütün kostüm puanlamalarda? İşte mesela şu biri Piper, biri Mortis aldı diye söylüyor muyuz? Bakalım acaba hangi kostüm gelecek? Mesela şimdi Doğu <laughs> mesela bir tane kostüm var ya. Şimdi ben mesela Doğu aldım. Acaba hangi kostüm gelecek? Allah Allah. Bir tane kostüm var. O da zaten Ender'lik. Ay biz nasıl video çekiyoruz ya? Tamam şimdi bunu yeme vakti. <laughs> Bir dakika arkadaşlar, ben bir bunu soyup geliyorum. Hatta gelmiyorum, direkt bunun üstüne yürüyelim. Ya vur sen, vur vur, hiçbir şey olmaz. Arkadaşlar bakın böyle rakipten üstüne yürüyeceksiniz bak. O zaman rakip korkuyor. Bu da size taktik olsun da ama burada yapamadım ben. Burada yapamadım. Burada yapamadım. Burada çünkü çok fazla oyuncu yok. Bu böyle tekli zaferlerde o zaman kaçabilirsiniz. Böyle ama işte böyle iki üçlü kişilerde yapın bunu. Evet şimdi babanız mı? Tamam. Yok pardon sen mi? Evet. Ben yine bu seferki kostüm değiştireyim. En güzel kostümü alacağım savaşçının. Hazır. Bu kostüm şu an efsane, bu kostüm eskiden destansıydı, şu an efsane olarak sayılır. Video kaç dakika oldu? 12 tamam.
Hele şükür. He bu arada arkadaşlar bugün inşallah iki video gelecek. Arkadaşlar şunun güzelliğine bir bakın ya. Evet ilk önce sen gidiyorsun. Ne ben gidiyorum. Tamam. Şöyle basacağımızı göster. Ananı. Pardon. Şarj bitiyor. <laughs> Çıldırdım. Beni geçirdi. Tamam şarj taktım. Bunu yok ediyoruz. Ondan sonra bir de şuradakini yok etmemiz lazım. Bunun soyulmasaydı almışım seni. Bitti mi? Evet arkadaşlar ben soğumuşum. Böyleymiş. Ben de bari bir seçeyim de bari bir Piper'ım. Abi ben şunu almak istiyorum da. Şu 5000 mücevheri zaten bir önceki zaten bir tane videomda ne olmuştu la? Kostüm almıştım bir tane cezalı videomda. Ha, onu belki onu kanalımda izleyebilirsiniz. Zaten yeni cezalı oyun muydu neydi öyle bir şey vardı. Oradan da onu izleyebilirsiniz. O yüzden oradan bir tane kaybettim. Şarkı çeviriyorduk falan. Onu da bu arada serinin devamını gelmek istiyorsunuz onun. Size 3 like bekliyorum evet. 3 <laughs> like sonra yeni bölüm gelecek. Şimdi var ya bizim arkadaşlar şimdi bizim kardeşim falan şimdi hepsini yardırdı onu ya. Ben geldim. Neyse.
Tekrar yapacağız Ahmet.
Ha?
Ahmet Burak almış, tekrar yapacağız.
Tamam bunu tekrar yapacakmışız arkadaşlar. Duyuluyor mu sesi bilmiyorum. Brock mu? Şu an nerede? Yok ki. Bir dakika şimdi bakacağız. 22 tane ne ya abi ya. Heh.
Ahmet Burak.
Zaten babanız için önerilen savaşçı zaten Brock. Sen zaten önermişsin bro.
Sen değiştir.
Ne?
Karakter.
He. Tamam. Tamam arkadaşlar şimdi bizim en iyi kostümlerimizden birini alacağız. Bir dakika ama onun için benim kataloğa bir girmem lazım valla. Tıklayam. Tamam. Hazır. Tamam kolay. Ya beleş bir tane. <laughs> Allah Allah verildim verildi.
Ben bir ulti doldurabilir miyim abla? Abla. Abi ablası. Hadi git. Ben gidiyormuşum. Ama ayıp ediyorsunuz ha. Benim videom ama ha. Allah Allah. Bitti mi? Video çünkü çok uzadı da. Bitmiş arkadaşlar. Hadi şunu da izleyelim de ondan sonra bari vallahi bitirelim. Bugün ne gelecek? Bugün de videonun sürprizi bir tane bir uygulama var. O uygulamadan size bir şey yapacağım. Onu da şey yazmayın. İkiniz yazmayın. O zaman videoyu bitirelim. Evet arkadaşlar, bugünkü videonun sonuna geldik. Daha fazla böyle videolar için videoya like atıp abone olmayı unutmayın. Sizi seviyorum. Görüşürüz. Bay bay.